Gece namazı müminin şerefidir. 7. Zikir ve dua etmek. Ramazan ayı, duaların kabul olduğu mübarek bir zaman dilimidir. Özellikle iftar vakti ve sahurda yapılan duaların geri çevrilmeyeceği bildirilmiştir. Hadis: Üç kişinin duası geri çevrilmez, oruçlunun iftar vaktindeki duası, adaletli yöneticinin duası ve mazlumun duası. 8. İtikafa girmek. Ramazan'ın son 10 gününde yapılan bu ibadet, dünyadan uzaklaşarak yalnızca Allah'a yönelmeyi amaçlar. Hadis: Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın son 10 gününde itikafa girerdi. 9. Göz, dil ve kulak oruçlu olmalı. Oruç yalnızca yemek ve içmekten sakınmak değil, kötü söz, dedikodu, gıybet, kötü bakış ve kötü davranışlardan da uzak durmaktır. Hadis: Oruç sadece yemeği ve içmeyi terk etmek değildir. Gerçek oruç, kötü sözden ve çirkin davranışlardan uzak durmaktır. 10. Zekat ve fitre vermek. Ramazan ayında fakir ve ihtiyaç sahiplerine yardım etmek, sosyal dayanışmayı artıran önemli bir ibadettir. Kur'an'da, onların mallarında isteyen ve istemeyen yoksullar için bir hak vardı. Hadis: Ramazan orucu gökle yer arasında asılı kalır. Fitre verilmedikçe Allah'a yükselmez. Ramazan'ı en verimli şekilde değerlendirelim. Ramazan, ruhlarımızı arındırmak, ibadetleri artırmak ve Allah'a daha çok yaklaşmak için büyük bir fırsattır. Bu ayda oruç tutmalı, Kur'an okumalı, namazları aksatmamalı, bolca dua ve zikir yapmalı, fakirlere yardım etmeli, dilimizi, gözümüzü ve kalbimizi temiz tutmalıyız. Allah hepimize Ramazan'ın bereketinden en güzel şekilde faydalanmayı nasip etsin.